Sevgili halkımızı saygıyla selamlıyorum. Kürtleri yok sayarak, satışa getirerek kimse bir yere varamaz arkadaşlar. Bu topraklarda en az 100 yıldır bir Kürt sorunu var. Kürt sorununu palyatif metotlarla çözemezsiniz. Gerçek anlamda hakkı vererek çözebilirsiniz. Bakın şimdi Kürtlere siz Türk milletisiniz deniliyor değil mi? Peki biz millet tanımını bir okuyalım. Diyor ki belirli bir toprak üzerinde yaşayan ortak dil, kültür, tarih ve ülkü birliği bulunan insan topluluğudur. Peki siz Kürtlere bu unsurlardan hangisini veriyorsunuz? Dilimiz Kürtçe diyorlar, ana dilde eğitim istiyorlar. Güya bir süreç var, bu konuda hiçbir adım yok. İnsanlar millet kavramını nasıl hissetsin? Kültür diyorsunuz, Kürtlerin kültürlerini yok ediyorsunuz ve bununla da kalmıyor, daha fazlasını yapmaya çalışıyorsunuz. Türkiye'de, Suriye'de tüm Kürt kazanımlarını yok etmeye çalışıyorsunuz. Güya bir süreç var ama yapılanlar tam tersine gidiyor. Kabul edilecek bir durum değil. Tarih ve ülkü birliği diyorsunuz. Nerede? Nerede bir ülkü birliği? Bakın şu anda Kürt halkı büyük bir kopuş hissediyor. Bir ülkü birliği hissetmiyor. İstediğiniz kadar ben yaptım oldu Ömer Bey. Sesini çıkarma de. Bize, Kürt halkına bunu söyle. Tutmaz kardeşim. Türkiye'de ve Suriye'de, Irak'ta ve İran'da bunlar tutmaz. En az 100 yıldır deneniyor. İlla DEM Partili bir vekil olarak söylememe gerek yok. AK Partili Kürt vekiller de doğru söylediğimi çok iyi biliyor. Doğru söylüyorsun Ömer Bey diyorlar. Kardeşim siz de çıkın doğruyu söyleyin. Kürt halkının ruhu bunu söylüyor. Böyle yöntemlerle olur mu arkadaşlar? Yani efendim Suriye'deki Kürtlerin tüm kazanımlarını yok edelim. Nusaybin ve Kamışlı arasındaki o ruhu yok edelim ve yolumuza devam edelim diyorsunuz. Böyle bir anlayışla hiçbir süreç yürütemezsiniz. Bakın Sayın Cengiz Çandar burada. En az 30 yıl önceydi değil mi? Rahmetli Turgut Özal baktı ki bu devlet anlayışıyla bu işler yürümüyor. Sevgili Cengiz gel dedi. Yeni bir metot üzerinde çalışalım. Kendi kitabında anlatıyor. Bir şekilde oturmuşlar ve yeni bir çözüm üzerinde konuşmuşlar. Yanlış mıydı arkadaşlar? O zamanlar kıyamet koparılıyordu. Sayın Barzani ve Sayın Talabani ile bir diyalog konusunda kıyametler koparılıyordu. Kürt'le oturup konuşmaktı yani. Başka siyasi ideolojik meseleleri bırakın. Yani Kürt'le savaş mı yapılsın yoksa Kürt coğrafyasıyla konuşulsun mu? Mesele buydu. Hatırlıyor musunuz? 30 yıl önce bu mecliste kıyametler koparıldı. Vay nasıl olur işte o teröristlerle oturup konuşursun şudur budur.
Şimdi günümüze geliyoruz. Yapılanlar yanlış değilmiş. Bunu herkes biliyor. Yani bölgedeki, Orta Doğu'daki Kürt toplumu ile, Kürt halkı ile barışmak yanlış bir şey değil. Şu anda güya bir süreç yürütülüyor ama Kürt halkıyla gittikçe aradaki uçurum açılıyor. Bu doğru bir şey değil arkadaşlar. Bakın, en başta güveni yok ediyorsun. Güven ya, güven duygusu. İnsanlar arası ilişkilerdeki güven duygusu. Toplumlar arası ilişkilerdeki güven duygusu. Siz bunu yok ettikten sonra mekanik bir süreç yürüse ne olur, yürümese ne olur? Sayın Selahattin Demirtaş içeride. Kürt halkı biz sahadayız. Nereye gitsek bize diyor ki Sayın Selahattin Demirtaş olmadan nasıl bir birliktelik olur, nasıl bir süreç olur, böyle bir şey olabilir mi diye soruyor. O güven vermediniz, vermek de istemiyorsun. Artı bunun üstüne Kürt anasını görmesin mantığıyla yola devam ediyorsunuz. Bu kafayla giderseniz daha çok emekli maaşı hesabı yaparsınız. Ya 20 bini bile veremezsiniz arkadaşlar, biliyor musunuz? Çünkü bu anlayışın sonu barış değildir. Bu anlayışın sonu sıkıntıdır. Bu anlayışın sonunda ekonomik kriz vardır. Paraları silaha yatırma vardır. Emekliye neden 20 bin lira anca verebiliyorsunuz? Çünkü elde para yok. Ekonomik kriz var. Esnaf perişan. Bugün siz döviz, altın fiyatlarına baktınız mı arkadaşlar? Yani ekonomi çökmüş demek ya. En son sektör inşaat vardı, o da bitti gitti. En son inşaata dayanmıştınız. Bir onunla ekonomi yürüyordu. O da bitti gitti. Sizin Kürt politikanız da bitti gitti.